Araştıralım. Hemen testini yapalım.
Midem bozuluyor sürekli.
Plakaya bir plaka yazacağım.
Hacı plakilere gittik o gün 80 lira verdik yani <laughs> bir şey yemedim ya.
Bir tane renk yazalım. Kırmızı. Arabanın modelini yazacağım şimdi. Hemen bir yılını yazalım. Ekleye bastığım zaman bu şekilde ekleniyor. Diyelim silmek istiyorum. Sil butonuna basıyorum ve bu şekilde siliniyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Sen çay
Müşteriler kısmına gelelim.
Ha, şaka
Bir isim yazacağım.
He?
şaka.
Bir tane adres yazacağım.
Ha, bende ondan da var bu arada. Finger var.
Telefon numarası yazalım. Ekleye bastığım zaman bu şekilde ekleniyor. Sil butonu bastığım zaman da şu şekilde siliyor.
İnsan çok kötü yani.
Abonelik kısmına bakalım şimdi.
Onu almıyorum.
İnsan çok kötü.
O kurumuş kuru kuru var ya.
Başlangıç tarihi.
Boğazını direkt doldurur.
Bilgisayarı al.
Ben diyorum bu niye elime geliyor bu?
Abonelik bitiş tarihine bakalım.
Ben de anlamadım.
Ücreti de 100 lira diyelim. Ekleye bastığım zaman bu şekilde ekleniyor. Sile bastığım zaman şu şekilde siliniyor.
Peki bu arada
Evet.
Şeker atan yani bilmiyorum.
Burak Baş var burada. Plakamızı seçtik. Araç giriş saatini yazıyorum.
Senin şekerli senin.
Araç çıkış saatini yazdım.
Kulağım duymuyor bu arada sağ kulağım.
Ücret yazalım. Ekleye bastığım zaman bu şekilde ekleniyor.
Ben karıştırayım.